Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Kurban Bayramı tatili belli olmuştu demiştik bir önceki videomuzda. Şimdi de emekliler emekli promosyonu ne zaman alacak? Emekli maaşları ne zaman ödenecek arkadaşlar? Detayları videomuza bırakıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı arkadaşlar biraz önce kabine toplantısı sonrası. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman ödenecek? Ve bayram ikramiyesi ne zaman alınacak arkadaşlar? Aylıklar ne zaman alınacak? Hepsi videomuzda mevcut. Detaylara bakabilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.